Şunu bir deneme dede.
Oğlum dur, acele etme, takarız.
Dede lütfen.
Rahat bırak dedeni.
Harika oldun Hüsnü.
Dede hiç çıkartma.
Kızım olur mu böyle bütün gece maskara gibi? Takarız bir ara.
Nasılım baba?
Göreceğimi çıkıyorsun oğlum, ne bu resmiyet?
Ee, damadı gelecek Hüsnü.
Ha, ondan.
Özgeler gelmiyor mu anne?
Bakalım tahta kafaların elinden kurtulabilirlerse.
Peki Nazım?
Gelecek. İçip bir yerde takılmazsa. Bilgi hadi kızım.
Geldim.
Başlayalım yavaş yavaş baba.
Dur oğlum erken. Uykumuz gelir sonra.
Baba, Allah aşkına dedeme bir bak. Bak. <laughs>
Çok yakıştı Halis. Sag bitte Dankeschön Sevim teyzene ya.
Teşekkür teyze.
Güle güle giy canım.
Öpeyim teyze.
Bak bana da teyzem dikti.
Aa, sana da çok yakıştı canım. Çekilişi de sen yapacaksın. Aferin sana.
Nasılım Sevim?
Oo maşallahım var.
Şık.
Maşallah amca. Yaz bir numara amca, şans kadar kısmet.
Yazarım. Benim adım Cemil.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
yirmi bir, benden kaçmaz. Büyük ikramiye de benim.
<laughs> İnşallah efendim. Yemekten sonra bekliyorum, çekiliş bizde.
Geliriz, bizden kaçmaz.
Hadi Halis, gehen wir, komm.
Ah bu gece bir tek daha ver sor. Yeni yıla ağız tadıyla başlayalım şöyle. Ayla Hanım neredesiniz? Bir tek daha ver sorma gelen.
Geldim efendim, geldim.
Buyurun efendim.
Şarabınız hazır.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağlığınıza.
Sağlığınız efendim. Bütün yılımız böyle geçer inşallah.
İnşallah efendim, inşallah.
Bir tek... Tontoşu da mı süslediniz efendim?
Hakkı değil mi efendim? Onun da yılbaşısı.
Tavuk mu koktu?
Tavuk efendim, fırında.
Aman yanmasın da.
Niye yansın efendim?
Pek çok uzak.
Ah! Siz de yılbaşı gecesi başka şey bulamadınız dinleyecek Münir Nurettin.
Ne dinleyecektik efendim? Yeniler su dökemez eline. Yerde hasretinle gel.
Ama efendim insanın içi daralıyor vallahi. Yok mu daha şöyle oynak bir şeyler?
Dinletiriz efendim. Bu gece her şey gönlümüzce.
Gönlümüzce efendim, gönlümüzce. Aa, o sopanızı da çıkarın lütfen.
Sopa değil efendim onun adı. Tambur majör.
Neyse efendim işte.
Siz şu tavuğa bir baksanız yanar manar Allah göstermesin.
Ha gel.
Dankeschön. Babası. Şşt, şşt. Babası bak kim geldi.
Baba tanıdın mı beni?
Giyecek başka kılık bulamadın mı? Gavur musun sen?
Hayır Davut, gavurluktan değil, oyun bu. Apartmanda çekiliş yapacak.
Yok çekiliş mekiliş. Geç şöyle.
Baba!
Aa, yapma Davut, çocuğun hevesini kırma bu gece. Ne güzel oynuyor. Hadi Halis komm.
Oynamak oynamak yok. Yok öyle gavurculuk oyunu. Geç şöyle.
Halis, Halis komm. Komm Halis, apartmandan dışarı çıkma olur mu?
Tamam anne.
Gut, aferin yavrum. Çal kapılarını, isimlerini yazdır. Sonra iyi yıllar dile, tamam mı? Verstehst du?
Biliyorum anne.
Ha, gut.
Bu test ya.
Gut, braves Kind.
Ay bu test eski yarın batsın.
Hadi Halis.
Bu oğlanı da kendine benzettin Ulviye. Yazık yazık.
Davut, o bu gece eğlenecek. Yapma bunu. Gavurluk değil. Yeni yıl ya.
Hadi söyle bakayım. Oynatmaya az kaldı. Doktorum nerede? Hadi. Bu gece yılbaşı, hadi oyna bakayım. Oynatmaya az kaldı. Doktorum nerede? Hadi.
Gülsüm abla. Bak ne getirdim.
Aa, bunlar ne Halis?
Çekiliş abla. Adını yazıyorsun, bu sepettekiler bilsin ne olacak.
Aa, bakayım. Kaç lira bir numara?
Para yok abla. Annem düzenledi. Hediye.
Aa, hemen yazayım.
Aa.
Abla bak ne dedi.
Dunkov yok, Dunkov yok. Bak Noel Baba.
Noel Baba da yok abla, babam kızıyor.
Bak otuz benim Halis.
İmzala abla.
Hadi hayırlısı. Al. Çikolatalar Alman mı?
Alman abla.
Ha, belli canım. Halis, annen ne pişirdi bu gece?
Hindi kestaneli hem de.
Aa, onu da mı Almanya'dan getirdiniz?
<laughs>
Aa, bu ne?
Teyze iyi yıllar.
<laughs> Noel Baba olmuş, Noel Baba, Halis.
Kim geldi efendim?
Benim amca iyi yıllar. Annem çekiliş düzenledi.
İyi yıllar. Ne çekilişiymiş o?
Yılbaşı, yılbaşı. Bir numara yazacaksın.
Ha, kaç para adam başı?
Parasız Sabri Bey, parasız.
Ha, parasızsa yazalım. Siz de bir numara söyleyin efendim.
Dokuz.
Benimki de on sekiz.
Eh, hayırlı olsun.
Karşısını imzalayacaksın amca.
Ha. Al bakayım.
Annem yemekten sonra bekliyor teyze. Hayırlı olsun. Öpeyim.
Teyzeler öyle şap şup öpülmez evladım, rahat dur. On ikide, on ikide.
İyi yıllar, hadi şans kader kısmet.
İyi yıllar. Noel babamız da var baba bak.
Allah Allah.
Birer numara yazın siz de bedava.
Bedava mı?
Ha?
Yazalım abla.
Neler var?
Sepetin içindekinin hepsini değil mi?
Oo. kırk bir benim.
kırk ikiyi de bana yaz abi.
Hadi şans kader kısmet Halil amca.
Bir numarada ben yazayım. On iki.
Vay baba, tam isabet.
Götürün de anneniz de bir numara yazsın.
Tamam.
Sus! Ben sana ne dedim? Fener, fener.
Cim bom bom.
Çakarım ha.
Öt, geri dur. Nerede kocan?
Alışverişe gitti, gelir şimdi. Ah, ah. İyi yıllar.
İyi yıllar.
İyi yıllar.
İyi yıllar. Amin hanımefendi, çoluğumuzla, çocuğumuzla.
Vay, yanlar çarptı. Bunların kılığı ne böyle? Bağlaya mı gidiyorsunuz ailecek?
Yok beyefendi, evdeyiz. Hanım patatesli et yaptı, kızartma.
<laughs> Oh, götürsün vatandaş.
İyi yıllar beyler.
Cümlemize beyefendi. Gazinoya mı?
Gazinoya yandan çarptı. Sedat beylerle şöyle bir eğlenelim dedik.
İyi eğlenceler beyefendi.
Noel babamız da var bak, sepetiyle Ulrike Hanım'ın hediyesi.
Onun adı Ulviye abla.
Tamam koçum, Ulviye, iyi yıllar. Şans mı dağıtıyorsun bu gece?
Hem de bedava amcası. Bir imzaya, numaraya tamam, sepetin tamamı.
Yumul kardeşim, yumul.
Evet. Hı. Sen de yumul kardeşim.
Yumulalım. Buyur abicim.
Puh. Kırk dokuz.
E, hayırlı olsun.
İyi yıllar. Vay yavrum, sana da iyi yıllar.
Nereye gidiyor bunlar efendim? Giyinmişler, kuşanmışlar.
Kimler efendim?
Katille Sedat Beyler.
Gazinoya efendim. Yer ayırtmış görgüsüzler. Vurdular herhalde yine bir yerden parayı.
Aa, sopanızı çıkardınız mı efendim?
Tambur majör efendim, tambur majör.
Yaşasın! Bu gece Tontoş da dans edecek. Haydi Sabri Bey.
Hop! Aa, hani kızım bunu bak.
Asım, cırt pırt kanal değiştirme ha. Çekilişi seyredeceğim.
Tamam baba.
Akşam rüyamda gördüm, büyük ikramiye bize çıkıyor.
Hmm, hadi inşallah baba.
Kızım Hafize, bak neden sana ne aldı ya. <laughs> Bak böyle.
Teşekkür ederiz baba, ne zahmet ettin.
Seher pişti mi et?
Pişti pişti.
Hadi getirin yavaş yavaş da bir şeyler yiyelim.
Tamam baba, getiriyoruz.
Yardım etseniz de biraz sofraya eşekler. Ne o kuruldunuz televizyonun karşısına öyle, hadi. Kızım. Kızım bak böyle.
Tamam. Öpüyorum. İyi yıllar. Hediyeni pazartesi veririm. Hadi Görüşürüz.
Buyurun.
Kimdi bakayım o?
Lale anne kim olacak?
Hop.
Abla bana.
Patlama sırayla.
Hadi sağlığa.
Nazancığım seni bekliyoruz.
Ah, geldim geldim. Mersi.
Efendim gelecek yıllara yetişir miyiz bilmem de.
Ha, konuş böyle konuş da boz herkesin asabını.
Peki hanım, peki yaşlanmadık. Hadi nice yıllara. Hep birlikte.
İnşallah sağlıklı mutlu.
Abimler de gelemedi.
Heh, geldiler.
Belki de Osman'dır.
Şundaki telaşa bak baba.
Ee, kolay değil oğlum. Sınav verecek çocuk bütün ailenin önünde.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. İyi yıllar. İyi yıllar.
Baba trafik geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin Özgeciğim.
Merhaba.
Yengecim iyi yıllar.
İmparator Hazretleri. Hoş geldin. Buyurun buyurun.
Mersi.
Buyurun geç içeri.
Cemler gelmiş.
Geç kaldım.
İyidir iyi. Yılbaşı gecesi geç oturulur, geç kalkılır.
Yeni yılın kutlu olsun amca.
Sizin de.
Sizin de.
Kutlu olsun ama... doksan üç fena. Kıyamet kopacak, kıyamet.
Cemil, yine başladın kıyamet mıyamet. Hadi sizi bekliyorum, oturacaksak oturalım. Yürü, yürü.
İyi şanslar amca.
Eyvallah. Hadi Mine. Yaz bir numara sen bakalım.
Ver bakayım.
Yaz teyze, bol şanslar.
Otuz yedi. Alırım bak sepetinizi ha. Şanslı kadınımdır ben.
Helal olsun. Öpeyim.
Öp bakayım.
İyi yıllar.
İyi yıllar.